Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Sonic oyununda nasıl Süper Sonic ve Bebek Sonic nasıl alınır onu göstereceğim. Hadi bakalım gidelim. Şimdi gidiyor arkadaşlar.
Bana kalırsa Fera iyi bir kız. Ama şu an tek yapabileceği şey kalbini dinlemek.
Biraz sesini kısayım. Çok ses var. Tamam. Evet arkadaşlar, adresimi buldum. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Şimdi gidelim. Çekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya tıklayacağız arkadaşlar. Sonradan tıkladığımızda bunlar gelecek. Süper Sonic ve Bebek Sonic de gelemeyecek. Ama sadece Süper Sonic gelecek arkadaşlar. İsterseniz Süper Sonic geçelim. Evet. Ama Bebek Sonic'i söylemek istiyorum. Bebek Sonic diyecektim, yeni karakter geldi. Galiba o şeyi de tıklayınca bu geliyormuş. Neyse. Evet arkadaşlar. Bebek Sonic nasıl onu söyleyeyim. Bebek Sonic 1 dakika ya da 30 dakika sonra geliyor. Bunu söylemek isterim. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani böyle böyle videolar gelecek her zaman. Ya da isterseniz film bile çekebilirim sizin için. Ama ben mobizenle alakalı hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten mobizen biliyorsunuz, bir arkadaşımı aradığımda video başladığımda videoyu çekmiyor. Neden? Çünkü şey olduğu için. Hadi kendim şimdi. Neden bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Size söylediğim gibi 1 dakika ya da 30 saat, 30 saniye, 30 dakika sonra. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.